VideoCry'dan arkadaşlar ben Kaan ve bugün bir duyuru videosu çekeyim dedim. Bu ne duyuru videosu? Bu kanalın gidişatı, işte kanalın tasarımcısı ile ilgili video olacak ve niye video gelmiyordu uzun süredir onu konuşacağız. Öncelikle video gelmemesinin sebebi yeni gelecek videolarda da söylemiştim. Burada ikinci videoda hazır, hali hazırda şurada ben izledim, bir görüntülenme olmuş bile. Her neyse, niye video gelmiyordu dediğim gibi okul yüzünden okulda bayağı bir sınavımız vardı yani açıkçası çok fazla sınavımız vardı yani bir günde 3 tane sınavımız oluyordu yani. Gerçekten yani sınav yüzünden video çekemiyordum yani artı sadece bu kadar da değil yani biraz sıkılmıştım. Çekecek bir video yoktu yani. Bulamıyordum ve bir sürü şey vardı ama ben çekesim gelmiyor nedense. Yani bir sürü sıkıntı çıkıyor nedense. Daha az önce bir 5 dakika gereksiz yere konuştum ve üzerine üstlük Camtasia Studio'nun şeyi ellenmiyordu, bozulmuştu. Her neyse yani bir de uzun zamandır video gelmemesinin sebebi Camtasia'ydı. Çünkü ben 8'e yükseltmiştim. 8'de CDK bozuk çıktı, crack de olmadı. Yani bir sürü şey oldu, video çekilmedi falan. İşte Bandicam'dan da denedim. Bu sefer ses patlaması oldu. Pat diye mesela şu videoda ses patlaması oldu. Sonlara doğru bir yazı geliyor zaten. Ses patlaması oluyor, bozuluyor. Hani dizi falan da çekmiştim hatta bu base ile ilgili olmadı. Her neyse bir de neden demeyeyim de gördüğünüz gibi burada kanalın şeyi var. Kapak fotoğrafı var. Burada da var. Bu videonun amacı aslında ikinci amacı kanala kapak tasarımcısı ihtiyacımız var. Yani kapak tasarımcısı yapabilecek birisi varsa herhangi videonun altına Skype adını söylesin. Ben itibara geçsin. Öyle bir şeyler her neyse. Benle konuşsun işte kaliteli şeyler yapsın açıkçası. Yani ki değsin. Yapsın ondan sonra göndersin falan güzel olur. İşte yani yazılar falan her neyse. 13 abone olduk bu arada. Yani 14'lük 13'e düştük nedense. 500 görüntüleme olduk. Açıkçası 28 tane az önce ben videoma saymıştım. 28 tane video arasından 500 tane görüntülenme açıkçası az. Baksanıza 9. O çok izleniyor. Robocraft gerçekten fazla izleniyor. Yani Türklerden fazla güzel çeken yok galiba.
En çok zaten Robocraft. Galiba Subnautica. Sonra ne geliyor? Şeyler çok fazla. Turbo Dismount. İşte vloglar. Yani öyle. Baksanıza yani. Birinci videom 40 görüntülenme. Üf. Sonra 16 görüntülenme. 18 görüntülenme. Ama nedense düşmüş dördüncü videoda. Her neyse videonun daha sonuna gelelim artık. Yani duyuru videosu bu kadardı. İnşallah sesimi kaydetmiştir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve hatta subscribe olmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşürüz. Hoşçakalın.